Ölümcül kılıcım var. Gelsinler, biraz bırak. Biraz bırak kanka. Duvarlara falan yaklaşsınlar. W'm dönsün. Saldır şimdi. Duvar dibinde güzel bir pozisyon olursa gireceğim direkt. Ulti atıyor. Evet evet evet, istediğim o. At. Çok güzel. Yapış şu duvara. <laughs> Çok güzel. Tam da istediğimi yaptı. Geliyorum geliyorum, ona da geliyorum. Onu da eritirim. Güzel. Aha, dinozor duvara yakın. Geldim. İteceğim onu duvara. İteceğim, bekle. Hop. Şimdi kaç oldu asker yaptırabilirim ona. bir, iki, üç, sıfır. bir, iki, üç, sıfır. bir, iki. <laughs> Lan çok eğlenceli. Abi çok eğleniyorum. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde babadan kahramanımız var. Sürekli değişik isimler taktığımız, sevdiğimiz bir abimiz kendisi. Badang, Bedeng, Babadang ne diyersek diyelim hepsi aynı şeye çıkıyor. İzlemesini çok seviyorsunuz. Ben de oynamasını çok seviyorum. O yüzden gelen kahramanları elimden geldiğince değerlendirmeye çalışıyorum. Bu kahramanla ben bağdaşmışım böyle. Çok isteniyor benden. O yüzden elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Canım da bir çılgınlık yapmak istedi. Karşıya verdik veriştirdik. Brody, Dinozor, Esmeralda, Baxia, bunlar tank kas yine vuruyorlar. Öyle illet kahramanlar. Ve bunları kesmesi çok zor. İşimiz hayli zor. Bizim gariban da ne yapsın? Gıdıklıyor. Early'de günahkar itemi, yani canavar avcısı kılıcını bitirene kadar işimiz çok zor. Bu kahramanları eritmesi gerçekten zor ve dürtebiliyorlar. O yüzden birebir takasa çok fazla girmek istemiyorum. Benim hero niye gözükmüyor? Şimdi bana bir bot ver. X P'ye gideceğim. Altına çıkarsam Brody gelecek. Sıkıntı. Acaba günahkarı mı önersem diye düşünüyorum küçük ayakkabıyla da. Bilmiyorum. Birebir takasta işimiz çok zor. Esmeralda geldi. Sesini aldım. Şurada. Patladı zaten yumruk. Aynen. İyileştirini basmış hemen. Kalp mi atıyorsun? <laughs> Şeyle başlamış. Q yeteneğiyle kalkan alıyor. Dürtmek için öyle yapmış. O yeteneği açıp rakibe girdiğiniz zaman da hiçbir şey yemiyorsunuz hasar olarak. Sürekli dürtüyorsunuz. Ben buna bir şey yapamam. O da biliyor bir şey yapamayacağımı. <laughs> Artistlik yapıyor. İşimiz biraz zor. Düşmemem lazım. Hızlı bir şekilde günahkarı bitirmem lazım. Canavar avcısı kılıcı işte, siz anlarsınız. Ney? Canım acıyor Sero. <laughs> Dalga geçiyor benimle. Kardeşim bir sal. Dalga geçiyor o da benimle. Bu hasar vuramadığımı biliyor. Gıdıklıyorsun demek istiyor yani beni. Doğru diyor. Ama kardeşim günahkar biterse canını acıtırım. Canın acır. Bak bak hareketlere bak.
<laughs> Lan ya. Yapabileceğim bir şey yok. Dalga geçecek böyle. Yapacak bir şey yok. Şu ayakkabı hemen bitsin. Bunu birebir de kesemem. Saldırı atıyor Vented'da. Gel. Tuttum bunu, kilitledim. Dinozor mu vardı orada? Hmm. Dinozor ulti attı ona. Kesebilir miyiz bunları? Tutarsam ben keseriz. Geldim, sendeyim. Tuttum. Kilitledim duvara. Güzel hasar. Hop. Çok güzel. Bunu kesemeyiz. Zorlamayalım bence. Manası bitiyor aslında. Spellini falan kullanmadı. Ne var? Saf var. Kesemeyiz onu. Bunu kesemeyiz. Safı var. Onu hatta ben birebir de kesemem şu an. Armor ayakkabı almış. Oy, çok yakındı. Çok yakındı Selena'nın stun'ı. Bunu aslında manası yok. Kesebilir miyim? Güzel bir tutup kilitlersem. Şöyle tutsam. C C'lesem. Bir daha C C'lesem. Saf bastı. Saf varken kesmem aslında. Fiskeyle girebilir miyim ona? Manası çok az. O manadan bir Q daha basabilir mi acaba? Çok merak ediyorum. Fiskeyle girsem mi?
Resurrecting soon.
Bilmiyorum, düşmek istemedim ya. Bir Q daha basarsa kesemezdim. Zıplardım. Q'yu vururdum. C C'lerdim. Altın kıtlayalım. Hiç gerek yok düşmeye. İtemimizi bekleyelim. Sesini alacağım gelirse. Geliyor. Görüşürüz. Ultisini de attı. Güzel. İyi altın aldık. Bu şekilde devam edip günahkarı bitirmem lazım. Sonrasında canını acıtacağım senin. Hiç merak etme. Şu an gelse keser beni üstüme. Hayır hayır, geri çekil. Geri çekil baboş, kesemem. Baboş hayır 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 girme. Aynen git. Git, ben birazcık farm yapacağım. Çok azıcık. Az kaldı zaten. İtemim bittiğinde ben biliyorum hero'mun hasarını. Geliyorum oraya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Onları tutar, tutup biraz hasar vururum. Geldim geldim. Hop. Yapış duvara. Al bunu da. Çok güzel. Bunu kesemem. Fiskeleyeceğim. Slow yedim bayağı. Güzel. Farmımız fena değil. X P koridoruna göre farmımız iyi. altı leveliz. yedi olacağız. O da iyi. Turtle'da, Turtle'da, Turtle'da. Ultim de dönüyor. Oynayabiliriz orayı. Yetişemeyeceğim. Çalar mı? Güzel. Çaldı.
Gelirlerse oynayabiliriz aslında. Ama şu farmı alayım. Çok farm var. Az kaldı. Hadi. Şunu da kessek bitecek. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bitti item. Geldim, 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 geldim. Saldır, saldır, saldır. Kaşar peyniri gibi eriteceğim onları. Geldim. Hop. Selamun aleyküm. Arkada Esmeralda da eridi. Güzel. Ah be ya. Bir fiskem olsaydı onu da keserdim de. Neyse. Şu kuleyi hemen kıtlayalım. Eritmeye başladık. Hasarımız geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Var mı gelen? Yok. Güzel. Şimdi günahkar bittiğine göre ben bu çocuğa kafa tutabilirim. Bunda saflaştır var. Gel bakayım. Şunu biraz dürtelim. Duvara yaklaş. Yaklaş. Git bakayım duvara. Al bakayım bunu da. <laughs> Acıyor mu? He? Acıdı mı? Canın acıyor mu? Sorayım bakayım. Şunu da keseyim. Eee kahramanım güçlü diye bakmayacaksın abi olaya. Bir item'e bakıyor. Bu çarın hasarı da işte böyle abi. Bu item bitecek. Bittikten sonra fight. Hadi bakayım şimdi gelsin. Yok bro. Acımıyor mu? <laughs> E gel hadi. Gel kankam. Gelmiyor musun? Küstün mü? <laughs> Bence de gelme. Gelirsen ölürsün. Şimdi takım fight'ına da gidebiliriz. Şurada bir hain pusu. Geliyor musun? Gel. Hop. Düz keser miyim? Ultileyeceğim. Fiskesi var bunun. C C'den çıkarsa kaçardı. Düz kesmeyi deneyecektim de. Garanti olsun diye ulti atmak istedim. Güzel güzel iyi başladık oyuna. Böyle hayvani çarların karşısında düşmediğimiz zaman sıkıntı yaşamıyoruz. Mid güzel rotasyonunda da bana bir de kanat ver. Şu kanadı da bitirdim mi iyice tanklaşırım ben. Baboş bunu yamulturum aslında. Abisi geldi. Abisini de keseriz. W'mu bozdu ama bu benim. Kankam. Güzel. Geldim. Erimeyecek. Çıkalım çıkalım çıkalım. Ultisini açmasaydı erimişti. Baksiye'ye bile güzel hasar atıyoruz ya. Güzel güzel iyi. Gel. Gelmiyor. Kankam. Dive atmayalım. Hayır hayır. Hayır hayır öyle bir şey yapma. Öndeyken düşmek istemiyorum. Böyle bir çılgınlık istemiyorum. Güzel.
Ne yapıyor Selena orada? Uf, kafama attı çocuk. Geliyorum oraya. Lan bir bırakın beni. Aa. Lan biri stun atıyor kafama. Ötekisi geliyor beni tutuyor. Gel. Gel de duvara yapıştırayım seni. Gel.
Team destroyed a turret.
Gel bakayım. Ultisi var bunun. Aha fiske attı. Bir tane vurup ulti atarsa beni kesebilir. Geri dönüp onu duvara kitlemeyi deneyecektim de. W ile sersemletme skill'i var ya, o yüzden güvenemedim. Sersemletirse ilk vuruşu o yaparsa keser. Ben yaparsam ben onu keserim. Farmı iyi. İyi ki geri dönmemişim. Fiskelememişim ben de. Şimdi canımız biraz az ama fiskemiz var. Bir oyun yapabilir miyiz?
Destroyed a turret. Request backup.
Sen neyim? Kötü girdin. Geldim. Geldim. Tuttum. Bunun dili var. Çıkmam lazım. Ulan Selena'ya değecekti ultim var ya. Duvarımda patlayıp değecekti de. Fiskeledi hemen. Onun flash'ı yok şimdi. Brody de atmıştı. Ama Brody'nin gelmek üzere. Onları bir takip edip güzel bir pozisyon yaratırsam hepsini yok ederim. Hepsini. Şöyle güzel bir ulti çatlatmak istiyorum. Dörtlü, beşli, artık ne bulursam üçlü. Fiskemi öyle kullanabilirsem şahane olacak. O yüzden fiskeyi bekleteceğim. Güzel bir pozisyon yaratacağım kendime. Eskiden bunu çok yapardım. Çok da güzel oluyor. Bakalım deneyeceğim yine. Biraz daha farmlayalım free'den.
Lord resurrecting soon.
Şimcik bu çarlar tanki çarlar. Ben bunları duvara kilitleyerek pasifi tetikleme özelliğini de gösterebilirim size. Duvara kilitleyerek, sersemleterek sürekli kesebiliriz. Esmer'i kesemeyiz. Safı var. Dinozoru yakalarsam keserim. Geldim geldim geldim. Çok güzel pozisyon. Oy tuttum. Selamun aleyküm. <laughs> Geldim, ona da geliyorum. Geliyorum geliyorum. Yat bakayım aşağı. Ona bir şey yapamam. Bunu küçük bu. Yok. Tam kalkanı attım. Kalkanıma Kufra duvara yapıştırdı. Çok iyiydi. Çok iyi pozisyon. on numaraydı. Helal lan Kufra.
Destroyed a turret.
Şimcik kanat da bittiğine göre biz bozulma tırpanı alabilirim. Aslında ben Aa ben şeyi niye almadım? Ölümcül kılıç niye almadım? Ver şunu bana. Ben unutmuşum ya. Muhabbete daldık. Oyun çok hızlı ilerledi. Ulan ölümcül kılıcı almayı unuttuk, iyi mi? Karşıda böyle tanki çarlar varken can emcükleyen, böyle efendime söyleyeyim kalkan alan, çok fazla can çalan bu item'ı alın abi. A D hasarı bu. Büyü hasarında da esaret kolyesi. Eski adıyla da Durans. Onları alın. Şu Blue'yu da kıtlarsak var ya, ultimiz çok seri döner. Oh, red'i de aldık. Güzel. Şu karşıdaki red'i alıp Bizim red'e ormancımızı salabiliriz de aldı onu. Ya da onu alsaydı. Neyse. Ben muhabbete de aldım. Bizim ormancının redini almışım bu arada. Hiç fark etmedim. Neyse, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Öndeyiz bayağı. Bu elemanlar gelse bunları... Bak dinozor kardeş. Seni var ya köfte yaparım. Kaçak et gibi keserim. Farmım çok iyi. Gel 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 gel. Stack mi alacağım benden? Yok öyle stack yok. Stack için geliyor çakal. Stack atmaya geliyor. Şimdi küçük parçamız da bitti. Güzel. Küçük parçayı bırakıp bir ölümsüzlük mü alsam? Ya da devam edelim. Büyüğünü alalım. Burada bir hain pusu atsak buradan birisi geçer mi? Farmımız da gayet iyi. Ya da birileri, birilerine de kafiyim. Hatta iki üç kişi de olur. Güzel bir pozisyon. Böyle dip dibe geçer mi? Yok. Yaklaşmadı. Gel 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 gel. Gel. Hop. Kötü oldu. Duvara yaklaşırlarsa direkt ulti. Gel. Gel gel gel. Oy çok güzel erittim. Ah lan. Gel buraya. Al şunu. Ah be güzel kestim onu da. Ah be adam W ile sersemletti beni. Yumruk atacaktım. Birini kessem can alacaktım. Diğerini de kesecektim. Ondan da can alacaktım. Ah be. Güzel de oynamıştım orayı. W'yi yediremedim ama duvara üçünü birden güzel itmiştim. Duvarın yanında durduğu için Selena da hasar yiyordu. Brody de onların yanında kaldığı için onlara da gidiyordu hasar da neyse. Ölümsüzlüğü almamız lazım. Öldü. İşte böyle sersemletti beni de. Ulan, ulan Brody, ulan Brody.
Destroyed a turret.
Ulan Brody. Bir bıraksan çok güzel combo atacaktım. Şimdi karşının red buff'ı yeni çıktı sanırım. Orada pozisyon çıkabilir. Oraya illa gelen olur. Biz burayı camplesek. Görüş bıraktı sanırım çime. Kufra saldır saldır saldır. Onu da eritirim. Babacım gel bunu da eritirim. Ölümcül kılıcım var. Gelsinler biraz bırak. Biraz bırak kanka. Duvarlara falan yaklaşsınlar. W'm dönsün. Saldır şimdi. Duvar dibinde güzel bir pozisyon olursa gireceğim direkt. Ulti atıyor. Evet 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 istediğim o. At. Çok güzel. Yapış şu duvara. <laughs> Çok güzel. Tam da istediğimi yaptı. Geliyorum geliyorum ona da geliyorum. Onu da eritirim. Güzel. Aha dinozor duvara yakın. Geldim. İteceğim onu duvara. İteceğim bekle. Hop.
Şimdi kaç oldu asker yaptırabilirim ona? bir, iki, üç, sıfır, bir, iki, üç, sıfır, bir, iki. <laughs> Lan çok eğlenceli. Abi çok eğleniyorum. Adamı pasif manyağı yaptım. Pasifi sürekli tetikledim. Şunu büyüt. Ben niye küçük bir şey aldım? Küçükte kalmış. Heh, şimdi bitti tamamı. Şimdi bir de bize ölümsüzlük lazım. Aslında full A D mi gitsem? Action'a gerek yok. Bu hasar yeter bize. Uf. Adam yok oldu gözümün önünde. Brody. Oo, Brody sekiz K. Brody vuruyor. O Brody vuruyor aga. Ona dikkat etmek lazım. Bizi de bozuyor. Bu çimin görüşünü almazlarsa gelenin şaftı kayacak abi buraya. Hadi biri gelsin gel. Baksiye sen gel. Dinozor. Gel buraya, kaçak et gibi keseceğim seni. C C'ledim. Beni yuttu. Tamam, beni yuttu. Beni yuttu. Çıkınca direkt ulti atacağım. Hop. Fiskeledim. Ah be. Selena kaçtı. Sa Aa, saf bastı. Kanadım çalışıyor. Gel buraya. Hop. Ulan beni kesebilmek için saf bastı adam. Abi çok güzel fiske attım da Selena kaçma skillini kullandı ya. Şuradan canımı fullleyip geri geleceğim. Geliyorum geri. O manyak mı? Var mı pentası? Biter herhalde oyun. Geldim bitirelim. Attı mı güzel. Penta attı adam. Devam kuleye. Şurada bir yumruklarımızı da gösterelim. Eee kardeşim canın acıyor mu dersen. Canım acıyor mu? Pardon, canım acıyor mu demişti. Gıdıklıyorsun demeye çalışmıştı. Oyun boyu Esmeralda'yı çok kestim diye düşünüyorum. Birkaç yerde net hatırlıyorum. Güzel kestim onu. Onun haricinde de birkaç kere ultilerimden kaçtı. Bir canla. Ama bedelini ödettik. dokuz nokta beş güzel. Takım da güzel oynadı. Esmer'in de eline sağlık. O da güzel oynadı. Ben de onu parmaklayacağım. Takımı da öveyim. Seni de bir parmaklayayım kardeşim. Eline koluna sağlık. Bizim takımın da eline koluna sağlık. Hepsi güzel oynadı. Rakibin de eline koluna sağlık. Güzel bir maçtı. yedi bir sekiz oynamışız. Karşındaki çar güçlü diye kendi çarını küçümsetmeyeceksin abi. Küçümsersen böyle olur. Güzel de hasar atmışız. yüzde otuz yetmiş yedi K. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun.